Selam, hoş geldiniz kanalıma. Ben Duygu. Bugün yepyeni bir içerikle, hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım yine efendim. Kanalıma yeni geldiyseniz ve içeriklerimden hoşlandıysanız konuya geçmeden önce sizden ricam abone olmanız, yorum yapmanız ve beğenmeniz üzerine olacak. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Efendim, hepimizin <laughs> başına gelen, ben de dahil olmak üzere, ilişki yaşayan herkesin deneyimlediği bir takım hatalardan bahsedeceğiz. En önemli, en sık yapılan 5 hata konu başlığımız. Siz de izleyin ve kendinizi check edin derim ben. Hangilerini yaptınız? Hatta alta yorumlara bana yazarsanız istişare ederiz bu konu hakkında, konuşuruz diye düşünüyorum. Hangilerini hiç yapmadınız? Kendinize gurur duyuyorsunuz mesela. Dilerseniz hiç uzatmadan konuya girelim. Efendim şimdi 1 numara, tartıştıktan sonra uzun mesajlarla kendini ifade etmeye çalışmak. Bunu <laughs> genelde kadınlar yapıyor. Yapan erkekler de var ama daha ziyade kadınların yaptığı, tercih ettiği bir yöntem. Şimdi erkekler de bunu dinlesin ki bunun sebebini anlayamıyorlar büyük ihtimalle. Bunu da yazılı dırdır kategorisine alıyorlar çünkü bence. Ama öyle olmadığını ifade edeceğim. Bir kere bu bir hata. Ama kötü niyetle <laughs> yapılan bir hata değil dostlar. Kadının karşıdaki partnerin sizi önemsediğini gösterir aslına bakarsanız. Bunu beyler için söylüyorum. Şimdi tartıştıktan sonra kadın dediğimiz varlık biliyorsunuz çok detaycı ve komplike bir yaratık. Dolayısıyla kafasında detayları değerlendirip size bir durum analizi <laughs> gönderiyor aslında. Ama şimdi burada da hanımlara yönelik bir söylemim olacak. Şimdi kafalarımız çok farklı çalışıyor. Erkeğin zihniyle kadının zihni çok farklı çalışıyor. İnanın bana o Manas destanı tarzında yazdığınız paragraflardan sadece 3 cümleyi algılıyor beyefendiler ve sonrası bir yazılı dırdır destanı <laughs> olarak onu, çok üzücü, evet üzücü ama böyle algılanıyor. Ya da suçlama gibi, sizin duygularınızı ne şekilde ifade ettiğinizi bilmiyorum ama duygularınızı ifade etme biçimi değil de bir suçlama, bir yazılı dediğim gibi dırdır gibi görülebiliyor, algılanabiliyor. Burada şu ayrımdan kaynaklanıyor. Erkekler duygu ve düşüncelerini eylemsel olarak ifade ettiği için daha ziyade karşı taraftan da böyle bir tavır bekliyor açıkçası. Şimdi kadınlar ifade etmeyi, konuşmayı, iletişim kurmayı seven canlılar. Erkekler iletişim kurup konuşup söylemektense eylemsel olarak göstermeyi ve görmeyi tercih eden canlılar açıkçası. Burada ayrım başlıyor. O zaman nasıl burada iletişimi sağlayabiliriz? Bir kere beyler, öncelikle size böyle bir mesaj yine de gelebilir. Bu videoyu <laughs> izlememiş olabilir kız arkadaşınız ya da eşiniz.
Böyle bir mesaj gelirse ciddiye alındığınızı, aslında size ve ilişkisine saygı duyduğunu ve kurtarmak için yapıcı bir çaba içinde olduğunu öncelikle bilin karşı tarafın. Sizi önemsemiyor ya da umursamıyor olsa kesinlikle öyle destansı mesajlarla olayı irdelemeye, konuyu irdelemeye ve kendini ifade etmeye çalışmaz hanımefendi. Hanımlara da tavsiyem şu olacak. Bunu yapmaktan çok şu yöntemi tercih ederseniz daha etkili bir sonuç alırsınız. Bir şeye kırıldınız mı? Sayfalarca yazmaktan ziyade, kendinizi ifade etmeye çalışmaktan ziyade sadece kırıldım deyip bırakın. Bu çok daha etkili olacaktır. Küçük bir düşünme payı karşı tarafa. Yazarak, çizerek değil, kırıldım. Daha sonra yüz yüze geldiğinizde kendinizi ifade etme şansınız olacaktır muhakkak. Sabırsızlanmayın. Emin olun karşı tarafta sizi seven bir birey varsa zaten sizi kırmış olduğunun farkındalığını yaşayıp sizinle bir iletişim kurma çabası içine girecektir. O bu çaba için hazır olduğunda, o bu çabayı verdiğinde, o bir adım attığında siz kendinizi yüz yüze ifade etmeye çalışın. Çok zor biliyorum. Kadın anatomisi çok farklı, kadın zihni çok farklı çalışıyor. Kadın olayları daha ziyade çok çabuk çözmeye çalışan bir canlı. Erkek biraz daha akışa ve zamana bırakmaktan hoşlanıyor. İşte burada <laughs> kadınlar Venüs'ten, erkekler Mars'tan geliyorlar ve ayrılıyorlar diyebiliriz hayata bakış açıları, duruşları sebebiyle. Fakat bu yöntemi denerse hanımlar ve erkekler de bu tip mesajlar aldıklarında görüldü yapıp bırakmak yerine sence bunu yüz yüze konuşalım mı, ne dersin, bu şekilde iletişim kuramıyoruz demeyi tercih ederlerse sağlıklı bir iletişimin kapısı açılmış olacaktır. Şimdi gelelim ikinci maddeye. Bu da diğerinin, ilk maddenin tam tersi. Bunu da genelde beyefendiler yapıyor. İletişimi tamamen kesmek. Korkunç. Bu pasif agresif bir manipülasyon yöntemidir aynı zamanda. Karşı tarafa çok fazla kaybetme korkusu veriyorsunuz ve bu güven suistimaline sebep oluyor. Bu kesinlikle doğru bir tavır değil. İletişimi kırıldığınızda beyler, size söylüyorum, daha ziyade siz bunu yapıyorsunuz. Yapan hanımefendiler varsa onlar da dikkate alsınlar. Kesinlikle bu şekilde değil. Hoş, güzel giden bir ilişkiniz var ve tartıştınız ve kırıldığınız anda açıklama bile yapmadan iletişimi kestiniz. Şimdi karşı taraf müneccim değil. Neyi yanlış, neyi doğru yaptığını tam olarak o sırada tahlil edememiş olabilir. Bununla beraber yanlış bir şey yaptığının farkında da olabilir. Onun için normal de olabilir yaptığı şey. Siz Sizin göstermeniz gereken duruş ve tavır, iletişimi tamamen kesmek yerine kırıldığınız konuyu söyleyip ona bunu düşünmesi için biraz zaman tanımak. Sadece bu. Ve baktınız ki adımlar gelmiyor, yine iletişimi ya da ilişkiyi tamamen kesmek yerine azaltmak. Yani kırgınlığınızı belli edecek hamlelerle. 3 kere arıyorsanız sadece günde bir kere aramak. Mesajlaşıyorsanız gün içinde mesajları daha mesafeli ve kısa tutmak gibi. Yani normalden biraz az. Yani kırgın olduğunuzu ifade edecek, belli edecek bir duruş açıkçası. Kırgınlığınızı belirttiniz. O size yazdığında cevapsız bırakmayın. Bu da hoş değil. Yani siz iletişime açık olun ki karşı taraf da sağlıklı iletişim kurmaya gönüllü olsun. Beylere söylüyorum ve yapan hanımefendiler de var dediğim gibi. İletişimi tamamen kesmek sağlıklı bir duruş değil. Bakmayın o saçma sapan öğütler veriyorlar. İşte iletişimi kesin, telefonlara çıkmayın, günlerce açmayın falan. Bu birbirini seven iki insan için, birbirine içini açan, hayatı paylaşmak isteyen, yol arkadaşı olan iki insan için bu tarz davranış biçimleri egosaldır. Taktik, maktik yok. Bam bam bam. Söyleyin, bırakın. Düşünmek istersen düşün, ben kırıldım deyin. Biraz zaman tanıyın. Yani bu bir gün olabilir. O gün boyunca kendi haline bırakın, düşünsün. Ama 3 gün, 5 gün, 1 ay, bunlar uzun süreler, çok saçma, aradaki sıcaklığı da kaybedersiniz. Ben iki birbirini çok seven insanın birbirine taktik yapması taraftarı değilim arkadaşlar. Burada da bir dipnot vereyim. Siz taktiklerle birini elde ederseniz, tavlarsanız, etkilerseniz zaman geçtikten sonra sizin gerçek kişiliğiniz, karakteriniz ve kimliğiniz ortaya çıkacak ve o ilişki zaten yine bozulacak. Ömrünüz boyunca yürütmeyi planladığınız bir ilişkiyi taktiklerle yürütemezsiniz. Sağlıklı iletişim temelinde bir ilişki oturtmayı başarmaya çabalamak zorundasınız kendiniz olarak. Sadece kendiniz olarak. Sizi olduğunuz gibi seven insanlarla beraber olmaya özen gösterin. Bu çok önemli. Gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü maddemiz ego savaşları. Şimdi insan egoları olan bir canlı elbette ki ve bunun sağlıklı noktada olması, dozu çok önemli. Sağlıklı bir ego, özgüvenli bir birey demektir. Kendini doğru ifade eden, haklarını savunabilen bir duruşu olan, düşüncelerinin arkasında durabilen bir birey demektir. Fakat Egonun her şeyin önüne geçiyor olması ne demek? Tamamen bencil bir birey haline gelmek. Dediğim dedik, benim doğrum kesinlikle doğru, onun üstüne laf söylenemez diyen bir bireyden bahsediyoruz. Sizce bu sağlıklı bir tutum ve duruş mu? Şimdi ilişkilerde bazen ego savaşları olabiliyor. Arkadaşlar, ilişki dediğimiz şey mutlu olmak için var. Haklı olmak istemiyorum, mutlu olmak istiyorum diyenlerdenseniz eğer, uzlaşamadığınız noktalarda da uzlaşmanız gerekiyor. Uzlaşamadığınız konusunda da uzlaşmalısınız. Her konuda aynı fikirde olmanıza imkan yok. Bambaşka bireylerden bahsediyoruz. Yetiştirilme tarzı, aile kültürü, çevre vesaire, karakter unsurları, dolayısıyla bambaşkasınız. Sizi sevgi bir araya getirdi ve sağlıklı iletişim de bir arada tutabilir. Herhangi bir tartışma esnasında inada bindirmek, hayır benim dediğim doğru demek, kabul ettirmeye çalışmak çok yanlış. Burada amaç orta yolu bulmak olmalıdır. Herkesin huzurlu olabileceği orta yolda anlaşmaya çalışmak. Birbirlerinin fikirlerine saygılı olmayı öğrenmek. Eğer sizi rencide eden bir davranış konusunda tartışıyorsanız sizi hangi konularda üzdüğünü hisleriniz üzerinden anlatmanız. Karşı taraf da buna saygı duyacaktır. Yine ego ya da gurur dediğimiz şey, ki gurur bu noktada böyle bir gurur söz konusu değil, ya da inat çalıştırıyorsa ilişkide bu sağlıksız bir tutum açıkçası. Dolayısıyla burada haklı olmak olmamalı amacınız. İlişkilerde mutlu olmak, orta yolu bulmak, uzlaşmak çok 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 önemli. İnat etmeyin. Ha demiyorum ki kesinlikle hayat görüşünüze, prensiplerinize aykırı bir konuda hiç istemediğiniz bir şeyi kabullenin, okey deyin demiyorum. Demiyorum. Asla kendi fikrinizi düzgün bir üslupla ortaya koyun ama bazen tolere edebileceğiniz, kabul edebileceğiniz, uzlaşabileceğiniz noktalarda da inat yapıyorsanız, ego çalıştırıyorsanız bunu yapmayın. Bu ilişkiniz için çok sağlıksız bir tutum. Çok sağlıksız. İlişkide otorite diye bir şey yoktur. İki insan birbirini mutlu etmek için birbirinin hayatına girer. Birbirini yönetmek için değil, birbirine ultimatom vermek için değil, birbirinin hayatını düzenlemek için değil. Elbette yardımcı olurlar ama bu bir ego savaşı, kendini ispat etme yarışması değil. Bu bir rekabet yarışması değil. Bunu aklınızdan hiç çıkarmayın rica ediyorum. Şimdi notlarıma bakıyorum. Bir sonraki madde 4. 4'teyiz.
Arkadaşlar, en önemli şeylerden birisi ilişkilerde gerçekten dinlememek. Karşı tarafı dinleyip dinlediğini anlamak çok önemli. Diyeceksiniz ki çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Elbette ki dinliyoruz. Hayır, dinlemiyoruz. Karşı taraf bir şey anlatırken o sırada kendi kafamızdaki söyleyeceklerimizi kurguluyor olabiliriz zaman zaman. İşte bu çok sıkıntılı bir durum, biliyor musunuz? Şimdi önce size bir şey ifade etmek isteniyorsa dinleyin. Dinlemeyi öğrenin. Kendinize telkin verin bu noktada. Sadece kendi söylemek istediklerinize odaklanırsanız karşı taraf partneriniz size hisleri, duyguları, düşünceleri hakkında konuşurken hiçbir şey anlamazsınız. Önce dinleyin, anlayın. Ne istiyor, ne ifade etmeye çalışıyor. Sonrasında değerlendirip kendi fikrinizi sunun. Bu çok daha sağlıklı bir iletişim. Şimdi ne istediğini bilmiyorsun ki onun tam olarak. Kızgınsın, işte bağırış çağırış. Aslında insanlar birbirlerini iyi dinleyip iyi anlayabilse çok da fazla tartışma çıkmaz. İnanın bana. Uzlaşmaya çok çabuk varabilirler ama biz dinlemiyoruz. İşte bir takım duygular devreye giriyor. Öfke, işte kızgınlık, inat, ego vesaire vesaire. Kırgınlık gibi. Bunları terbiye etmeye çalışırsak çok daha güzel dinleme yeteneğimizi geliştirebiliriz. Bu aslında tüm ikili ilişkilerimizle ilgili çok önemli bir şey. Dinlemek, iyi bir dinleyici olmak, anlamaya çalışmak, dinlediğini anlamak. Yani hani bu sınavlarda da okuduğunu anlamak vardır ya. <laughs> Bazen çok yanlış anlayabiliyoruz çünkü duymak istediğimizi duyuyoruz. Aslında söylenmek istenen o değil. Şöyle bir tüyo vereceğim size. Dinleyin. Dinlediniz ya, dinlediğiniz anda kafanızı karıştıran bir şey varsa bunu alışkanlık haline getirmeye çalışın. Hemen sorabiliyorsanız sorun. Bunu böyle böyle söyledin ama yani ne demek istedin ben anlayamadım. Biraz açar mısın? Deyin. Çünkü sonra şurada kalır, şurada kalır. Üstüne kurgulanır. Gerek yok. Hemen anında güzel bir üslupla sorun. Aydınlatmaya çalışsın. Çok önemli bir maddeyi daha geçtik ve geldik 5. maddemize. Arkadaşlar hepimiz idealize ediyoruz ilişkilerimizi. İdealize ediyoruz. Yani elimizde değil. Birçok kriter var kafamızda.
Kimin yoktur ama şimdi araştırmalara göre 3 tip sevgi var diyor uzmanlar. Birisi eğer tipi sevgi. Şöyle şöyle şöyle, eğer şöyle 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 biri olursan seni severim. İkincisi çünkü, sebeplere bağlı yine. Seni seviyorum çünkü bana şunları veriyorsun, şöyle yapıyorsun, şöyle davranıyorsun vesaire vesaire vesaire. Bir yine nedene bağlı. Diğeri şartlara bağlı. Bu nedene bağlı, davranış şekline bağlı. Yani böyle davranmaya, böyle yapmaya, bunları yapmaya devam edersen seni severim. Üçüncüsü de her şeye rağmen seni seviyorum. Şimdi ilişkilerde uzun vadeli ilişki kurmak istiyorsanız şu üçüncüye biraz yaklaşabilmemiz gerekiyor. Bu devirde biraz zor diyeceksiniz ama hayır. Şimdi idealize etmek her insanda var. Kafamızdaki mükemmeli kuruyoruz, kurguluyoruz ve böyle bir şeye yakın insanlarla birlikte olmak istiyoruz. Hayır. Ve sürekli ilişkiler içinde şu cümleler kuruluyor. Ben olsaydım böyle yapardım. Ben olsaydım, o siz değil, o bir başkası değil, o o. O öyle yapıyor. Onu öyle de sevebiliyor musunuz öyle yaptığı halde? Şimdi insanlar kusurlu yaratıklar. Hepimiz kusurluyuz. Kusurlarını düzeltmeye çalışması, farkındalık sahibi olması artı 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 çok güzel bir özellik. Ve beraber de bu yapılabilir açıkçası. Fakat şimdi kriterize ederseniz mutsuz olursunuz. Çünkü karşınızdakini kusurlarıyla, yani herkesin tolere edebileceği durumlar, kusurlar vardır. Elbette ki hayatınızın kalitesini düşüren, ilişkinizin kalitesini düşüren kusurlar söz konusuysa bunlar konuşulup iyileştirilmeye çalışılabilir. Fakat bir noktada şöyle bir dezavantajımız var ki karakter özelliğinden bahsediyorsak, mizaçtan bahsediyorsak bunlar değişmesi biraz zor şeylerdir. Bazen şöyle hatalara düşülebiliyor. Birinden çok hoşlanıyorsunuz, birine aşık oluyorsunuz ve diyorsunuz ki aslında hayattan beklentiniz aynı değil, karakterleriniz, mizacınız, iletişim şekliniz, eğlenme şekliniz hiç aynı değil ama diyorsunuz ki değiştiririm, bana uyum sağlar. İşte bu müthiş hayal kırıklığı. Bu hayal kırıklığı getirir. Değiştirebilmeniz evet olası, belki değişir. Bazı şeyler değişkendir ama bazı insanların mizaçları, karakterleri sabit yapıdadır. Değişmeye pek müsait değildir. Bunu kendisinin her şeyden önce bunu kendisinin istiyor olması çok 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 önem arz ediyor. Sizin dikte etmeniz, sizin ultimatom vermeniz değil. Onun istiyor olması gerekir.
Bununla beraber ortaya ne çıkıyor? Karşımızdaki insanı önce kafamızda şöyle tartmamız gerekiyor. Biriyle birlikteyken, biriyle beraber olmaya karar aldığımızda, onu tanımaya çalışırken, tanırken, tanıdıktan sonra. Ben bu insanı var olan kusurlarıyla, yani diyorum ya herkesin ufak tefek kusurları vardır. Sevebiliyor muyum? Kriterize ediyor muyum? Ondan yüksek beklentilerim var mı? Keşke şöyle olsa, böyle olsa. Yani burada bir 5 varken bu karşısındaki 5'ten 100 bekleyemez bir insan. Kapasite bellidir. Neyse o. Karşınızdakini olduğu gibi değiştirmeden, işte beklenti içine girmeden sevmeniz gerekiyor. Şimdi birini beğeniyorsanız, bakın beylere söyleyeceğim. Mesela hanımlara da söyleyeceğim. Beyler de yapıyor. Şimdi biliyorum izleyen beyefendiler şöyle dedi. Bunu çok kadınlar yapıyor. Hayır, erkekler de yapıyor. Mesela bir kadını beğeniyorsunuz. Birinden hoşlanıyorsunuz. Hoşlandığınız haliyle giyim tarzı işte cazibeli, süslü, hoş ama sonra sevdiğiniz kadın oluyor. Değiştirmeye çalışıyorsunuz. Ama onu öyle sevdiniz, o öyle giyiniyordu, siz öyle beğendiniz. İşte burada saygı duymak gerekiyor. Yani tabii ki her şeyin bir haddi hududu vardır. Karşı tarafta kendini biliyordur. Nasıl, nerede, nasıl davranması gerektiğini ya da bir davranışı ya da hayattaki bir duruşu. Yani şimdi iş olarak da mesela bir iş yapıyor. Siz birlikte olmaya başladınız. Yok ya senin yaptığın iş hiç güzel değil. Şu işi yapmalısın diyemezsiniz. Yani bunlar artık biraz saygısızlık, değiştirmeye çalışma. Ortak kararla kendisi de fikrini beyan eder. Bunun için destek olursunuz, o ayrı. Ama alıp da değiştirmeye çalışmak üzer. Siz onu öyle beğendiniz. Öyle beğendiniz. Bunu unutmayın. Hoş bir şey değil. İnsanların kararlarına, davranış şekillerine çok fazla müdahale etmek hoş bir davranış biçimi değil. Hanımlar için de. Mesela örnek veriyorum. Futbola bayılıyor. 7/24 futbol maçlarına gidiyor. Kendisi de maç yapıyor. Siz de bundan hoşlanmıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki biz bir gelecek kurarsak ben bunu yok ederim. Ya çok yanlış. Bireysel olarak mutlu olduğu, keyif aldığı bir şeyi değiştirmeye çalışmak ve ilgi odağı olmak istemek dünyanın en yanlış şeyi. Bırakın gitsin orada mutlu olsun, keyif alsın, istediği şeyi, hobisi mi yapsın. Size de kaliteli zaman ayırsın. Ayırmadığı zaman onu söylersiniz. Ben seninle güzel zaman geçirmek istiyorum. Lütfen bana da zaman ayır. Ama işte bunlar hep kısıtlama. Bu ilişkide toleranslı olmak değildir.
Bu taviz vermektir. Çok fazla taviz vermektir. Bu sevdiği şeylerden vazgeçme. Bir insanın yaşama sevincini elinden almak gibi. Öyle düşünün. Bırakın sevdiği şeyleri yapsın. Siz eşlik edebilirsiniz. Edemeyebilirsiniz. Herkesin mutlu olduğu, keyif aldığı hobileri, bireysel alanları var. Kadın için de erkek için de. Bunları elinden almaya çalışırsanız kişilerin mutsuz olurlar. Kaliteli bir beraberlik için insanlara alan tanımalısınız. Size de kaliteli bir zaman ayırmalı ama kendi bireysel yaşantısında da mutlu olabileceği meşguliyetleri olmalı ki siz daha mutlu biriyle beraber olun. 5 madde böyleydi. Bu arada tabii ki ben de hepsini yaptım. <laughs> Yapmadım değil ama insan hata yapa yapa öğreniyor. Bir söz vardır bilirsiniz. Herkes tecrübelerinden bahseder, deneyimlerinden bahseder. Hatta basit bir şöyle bir örnek verebilirim. Derler ki küçük bir çocuk mesela deneyimlemeden bir şeyleri öğrenmek çok zor. Çocuğa diyorsunuz ki bak oraya gitme, orada duvar var, kafanı çarpacaksın. Uyarıyorsunuz, uyarıyorsunuz, uyarıyorsunuz. Ama o koşarak gidiyor ve kafasını çarpıyor, canı yanıyor. Canı yandıktan sonra, tecrübe ettikten sonra orada duvar olduğunu biliyor ve daha temkinli davranıyor. Elbette ki tecrübe ede ede, hatalar yapa yapa öğreniyoruz. Dolayısıyla hatasız insan yok. Her birimiz bu hataları yaptık, yapıyoruz, <laughs> belki yapmaya devam edeceğiz. Ama en azından bilirsek daha temkinli olabiliriz, daha anlayışlı olabiliriz ve daha sağlıklı ilişkiler kurabiliriz diyerek bugünkü videomu bitirmek istiyorum. Lütfen aşağıda buluşalım. Hangilerini yaptınız bakayım? Sohbet edelim. İçeriklerimi de beğendiyseniz beni desteklemeyi unutmayın. Abone olun, beğenin ve yorum yazın lütfen. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.